Ne o?
Ha?
O Malphite ne öyle?
Reddit Malphite. <laughs>
Reddit değil ya o şey.
Tabii canım. Brazer'ın Malphite kostümü var.
OnlyFans.
Çingene.
<laughs>
Toplama Malphite.
<laughs> Toplama. Evet.
Çakal
Evet kankalarım, bugün sizinle gerçekten
kasa Malphite.
Kankalarını <laughs> Malphite.
kanalımda bir ilk, uzun zamandan
Gel burada. Neyse buradan gidelim, tamam.
Ya piyanist bana bırak.
beri hiç oynamadığım, hatta hep istediğiniz, abi ne
Açın yolu.
Pompaya gidiyoruz.
olur oyna ne olur oyna diye hep bana ısrar ettiğiniz bir şampiyon.
Tamam. <laughs>
Bugün bakalım
Oh yes.
Kaç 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 kaç.
jungle'da Kara Hasat'ta
Bak bak. Çalmak için bekliyor ya.
Gel.
Malphite oynayalım dedim.
Ya siktir git amına
Uzun
Gel gel gel
koyayım.
zamandan
gel buraya
Aa gel gel
beri videosu gelmiyor,
gel.
buradan geliyor buradan. Buraya gel buraya gel.
abi ne zaman oynayacağım diyordunuz.
Mami buraya gel. Buraya gel.
Ben baitleyeceğim,
Alın size Malphite.
Ölme.
baitleyeceğim.
Bakalım inşallah güzel bir video, inşallah hoşunuza gider.
Hadi gelin gelin.
Like atın, abone olun, akşam canlı yayınlarıma
Üç.
<laughs> Bu da öldü.
gelin. Nokta dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum.
Tamam sıra burada.
Sizleri çok seviyorum.
Ananı sikim, adam şeyini atladı.
Haydi bakalım videonun sonunda görüşürüz kankalarım. İyi
Tamam.
İşte bu kadar be.
seyirler. Bay bay.
İşte bu kadar.
Kırmızı da gel. Kırmızıyı da kes. <laughs> Bak bu ne diyor? <laughs> Bunlar benim şeye gidecekler ama.
Al kral, hepsine yardım ettim. Evelynn gelir belki diye.
Eyvallah. <laughs> Manam bitti.
Senin bana bitti amına koyayım. Ananızın anına gireceğim.
<laughs> Siz dua edin ayağım kaydı düştü.
<laughs> Sen dua et ayağım kaydı. Yoksa görürdüm ben seni.
Sizde Jung var mı? <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bak Evelynn'e bak.
Bak bak.
O bak Evelynn'e bak şimdi bak. Bak Evelynn'e bak. <laughs>
<laughs>
Yakalandım.
Dört koldan taciz. Ah,
<laughs> Ne yazdı?
bir canlı kaçtı ya.
Ez. <laughs> Şerefsiz. Bu Evelynn var ya. Çok hasta olacak çok. Gerçi şu an şey kesemez de Pantheon'dan korkuyorum. Oo gel gel.
Salağı gördün mü?
Uyuştu. Güzeldi bu arada kanka. 10 numara attı.
İşte bu kadar. 3 killim ama onu da
Uç.
Aha.
Kanka ama o skin
bıraksan fena olmayacak da.
doğru. Eleman anası.
Oo size geliyor sanki.
Şurada.
Bak bak bak.
Aha. Arka koltukta sakso. Onu bırak taciz edeyim mi?
<laughs>
Aa.
Al Johnny. Oh!
Nasıl stun attı amına koyayım orada?
Az siktir ya. Pantheon. O Pantheon'dan alınacak bir intikam var.
Anası yok bu arada.
Sıçra atıyor lavuk.
Oy.
Hadi ölme orada. Ne oldu orada?
Amına koyayım.
Ah be, çalamadım.
Oğlum kanka ulti tek attı.
Shaco nerede?
<laughs> Şako nerede? Şu çallarda olabilir miydi o?
Burada mıydı ki başta?
Ben ona...
Başta oradaydı da gitmişti şimdi gittiyse. Şöyle burası sende, ben gidiyorum.
Aha. Aa, al. Ya.
Pantheon geliyor bota.
<laughs> Yer yine kestim Evelynn'i. Oo.
Rafa Silva. Oo, kafasına.
Hadi be.
Johnny ben onu alacağım. Benim çar bir durdu. MS mi çıktı yine? Alo. Heh, 1400 MS olmuş.
Geliyor geliyor, kesin sıkıntı yok.
Ah be.
Johnny yanındayız. Her daim.
Aa, intikamını alırım. Hayda.
Olmaz.
Bizi kolpaya getirdiler.
<laughs>
Shaco ölmedi değil mi? Bak Shaco yine bir yerlerde piçlik peşinde olabilir.
Ölmedi de ejderi alsaydık ya.
Hadi gel. Hayır ben bekledim buraya dedim kesin gelir oraya ibne diye. Evelynn'in 4 kilo oldu ama Evelynn nerede belli değil. Şu an kaç saniye? 68 saniye gidiyor. Bu arada Yasuo ultisi gelse çok iyi olur ya.
Ya sol ultisi geliyor mu ki?
Ana Evelynn. Aha.
Evelynn burada.
Büyük ihtimalle Evelynn burada. Çünkü
Q'yu attım gelemedi. Pantheon malıymış.
Ha. Shaco orada. Geliyorum.
Yat. <laughs>
Ah be.
Rafa Silva buraya gel. Buraya gel.
Amına koyayım.
Buraya gel. Hop. Nereye gidiyorsun?
Abi uçmadım. <laughs>
Adamı içeri alıp köşeye sıkıştırdım.
Bunun red'i duruyor mu orada? Aa bak burada burada. Evelynn burada. Bu Jax beni CT'liyor valla.
<coughs>
Ayağına dolaştı, şey yaptı. Adama Q'yu tutturamadı ama dedim ki bu iş böyle olmaz.
Ah be, öldüm amına koyayım. Tutuştur Leon ultisi, Blitzcrank ultisi.
Oo. Kule gitti. <laughs> 2 vs 1.
Akali ultisi almanın zamanı gelmiş.
Burada burada.
Geldim.
Amına ke.
Yaklaş bana.
Evet tamam, yok sıkıntı yok.
Bir rivayete göre ejder gelmiş. Ben de midi tecavüze gidiyorum.
Akali buralardaydı. Oo. Orası şeydir, fake'tir.
Ananı sikim, yanlış ulti attım ya.
Uy. Baba tecavüz. Yolla buraya, yolla yolla. Hop.
4, 3, 2.
Mami'nin ultiden kaç.
Ananı sikim, bir can kaçtı ya.
Hayır.
Ha, güzel.
Ya. Hadi ejder. Yat karım.
Adamın mavisini çalıyorum, çaktırmayın.
<laughs>
<laughs>
Kaç.
Yat karım.
<laughs>
Çağatay abinin çok eğlenmesi komik değil mi ya?
Ben var ya mutsuzken çok sessizim ama mutlu olunca başım ayrı oynuyor.
Kral böyle çok, çok komik var ya. Gülüşün <laughs> adamı güldürüyor amına koyayım.
<laughs> Evet. Mutluyken ben ben değilim. Allah kaç. Allah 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 ya. Bu bunu Mami yap yap Mami yap. <laughs> Mami niye basmadın? Bastın mı? Bastım.
Ananı sikim yine kaçırdım.
<laughs> Oo tamam, kesti. Ejderi biz mi aldık? Evet. Yani karımı ellemeyin. Nereye kaçan?
Oo. Hadi baron.
Ben bir base atıp geliyorum hemen. <coughs> Gürhan Kar.
Bunlar <laughs> Karım yayına gel.
<laughs> Ya böyle aklına takıldı.
<laughs> Ejder bir şey ben Ejder'e gideyim, siz şeye gelin.
Gürhan.
Bir PUBG'ni oyna demiş ya. Aa, vay vay vay. Sen zaten ancak çocuk videoları çekebilirsin.
<laughs>
Aha, normal video, büyük videoları çekemezsin. Bak ben şu anda mesela porno çekiyorum. <laughs> Ama <laughs> canlı yayına başrolde sen varsın. Bir <laughs> de fark var. Çocuk kanalında başrolde oyuncaklar var ama bunda oyuncak yok.
Çok iyi kanka.
Ya <laughs> Ejder bizde. 4 vs 1 ejderi alırım.
İşte bu kadar.
<laughs> Yaş falan abi. Kendini bir pisliklerle belli oluyor kimin kimle taşak geçtiği. Bak yukarıya bak, şurayı görüyor musun şu anda bak.
<laughs>
<laughs> O 28 oldu.
Rezil kepaze çocuk.
40 saniye. Karım nerede?
Aha burada bir orospu çocuğu var.
Gel lan buraya.
Gel buraya gel.
Oo bak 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 burada burada burada.
Oy baba seks.
Bak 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 Evelynn'e bak, Evelynn nasıl kaçıyor bak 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 Evelynn'e bak, gelsene lan buraya karım. Gel buraya karım.
<laughs>
Buraya lan.
Burada var bir ibne.
Korkuya bak.
Aatrox'un böyle şey çok iyi ya.
Evelynn'deki korkuyu görüyor musun?
Oh my god man. Chill bro chill.
Oh baba ya.
<laughs> Yandan yandan
<laughs> Yandan yemiş. <laughs>
<laughs>
gör.
Tamam.
Çok iyi kanka çok iyi.
Onu nereden yapıyorsun sen kanka? Bir de o sırrını bizimle paylaş.
Yandan çarptım.
Baksana.
Agalar ben yalnız başıma ejder alıyorum. Biri gelirse çaldırırım.
Ben geliyorum. Geliyorum geliyorum. Zaten şimdi yayında görüp gelmeye kalkar ama yapabilirse. Yani onda o kapasitenin olduğunu da düşünmüyorum da.
20 saniye fark var.
Bak bak korktu kaçıyor. Gel lan buraya karım. <laughs>
Nautilus ultisini basamadım daha gelsin bir.
Bak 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 nasıl kaçtı karımı görüyor bak nasıl kaçtı bak.
Ejderi çaldılar abi amına koyayım.
<laughs> Gerek yok.
Ben ona döndüm yetişemedim.
<laughs> Ya nasıl kaçıyor gördün mü? Adam işte böyle sikerler.
<laughs> Göt korkusu böyle bir şey. Koştura koştura kaçıyor.
Aynen öyle.
Ulan birazcık erkek olsan bak.
Ben ya.
Birazcık Evelynn, birazcık erkek olsan beklersin, tamam mı? Ben orada 50 kişinin arasında olsam da kaçmıyorum. Geri vites yapmıyorum. Çünkü neden?
<laughs>
Ben erkeğim, adamım, adam. <laughs> Senin gibi <laughs> korkak bir karı değilim.
Onu Güran <laughs>
Sen anca böyle o oynadığın karakter gibi bir karısın. <laughs> Yazık lan sana vallahi.
Abi bunu Güran almış altına saksı çekti.
Bunu var ya, hayır. Şuna vallahi üzülüyorum ya. Yemin ederim bunun babası seviniyordu benim oğlum var diye.
<laughs>
Korkak. Nerede benim karı?
Aha burada bir tane karı var da. Senin karı mı bilmem yani.
At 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 at.
Amına koyayım.
Aha benim
Amına.
Evet kankalarım, yeniden merhaba diyorum.
karı gitti. Aha benim karı yine gitti.
Videomuz ne yazık ki buraya kadar. Bu keyfi size biraz daha fazla yaşatmak isterdim ama buraya kadar dayanabildiler.
Gelsene amına koyayım.
Evelynn'le çok güzel alay ettik. Hatta canlı yayındaydı aslında bu video. Yayına da geldi. Bize çok sinirlendi, çok kızdı.
Benim karı yine hesabı aldı orada.
Hakkını helal etsin artık. Biz de bu tarz kışkırtma videolarıyla güzel içerikler hazırlamaya çalışırken bazı arkadaşlarımızın kalbini kırıyoruz.
<laughs> Benim karı nerede? Nerede? <laughs> Hadi baron. Hadi baronu alalım, nasıl olsa gelemezler. Biz baronu almaya gidiyoruz, haberin olsun.
Onlardan küfürler, belalar, beddualar alıyoruz.
Barona gidiyoruz.
Sizlerden de bunun için bir like
Karım. <laughs>
Bitir diyor, bitirme.
bekliyoruz. Haydi bakalım.
Kan.
Benden bunu esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın kankalarım.
Orospu.
Haydi bakalım, bay bay. Akşam görüşürüz. Canlı yayına gelin ha.